Ali ile Sertaç'ın evinde yapılan aramada çok sayıda pantolon ve gömleğe el koydular. Ayrıca çamurlu bir bot ve spor ayakkabıları da aldılar. Keşke eşyaların üzerinde ölene ait kan bulunsa diye düşündü Başkomiser Orhan. Hadi kan bulamadık diyelim. Hiç olmazsa çamurlardan bir tanesi ölenin bahçesindeki çamuru tıpatıp tutsa.
Cinayet aleti de sopa da hala kayıp başkomiserim.
Aramaya devam edin.
Emredersiniz. Yalnız benim aklıma takılan bir şey var. Şimdi suç aleti tamam. Hadi onu yanlarında aldılar, götürüp attılar. Peki sopayı neden almış olabilirler?
Epey bir boğuşmuşlar. Kurban sopayla adamlara vurmuşsa birini yaralamış olabilir.
İyi de kurbanın kanı dışında kan izine rastlayamadık ki.
Belki sopaya bulaşmıştır. Bu yüzden sopayı alıp gitmiş olabilirler.
Toprak olağanüstü güçlü bir delildir. Tanecik büyüklüğü, içindeki mineraller, bitki, hayvan, mantar kalıntıları hep bulunduğu yere özgüdür. Sertaç'ın botunun altındaki toprak kalıntıları ölenin bahçesindeki kalıntılarla birebir örtüştü. Üstelik bahçedeki ayakkabı izlerinin önemlice bir bölümü yine bu bottan kaynaklanıyordu. Hiç kuşku yok, Sertaç bu bahçeye girmişti. Ali'nin pantolonu, spor ayakkabısı, Sertaç'ın botu üzerindeki minik lekeler kandı. Her birinin D N A profili, ölen Ahmet'in D N A profiline tıpatıp uydu. Kuşku, iyi bir polisin en temel özelliğidir. Ahmet Emin'e saldıranlar Ali ve Sertaç olabilir diye düşündü başkomiser. Elbette o gece giysilerini başka birileri giymediyse.
Başkomiserim, bu leke e, uzaktan sıçrayan kan lekesi. Görmüş olduğunuz gibi zaten lekeler de seyrek ve ince tanecikli.
Bu da yakın mesafeden herhalde.
Aynen öyle.
Bu da Ali'nin gömleği olduğuna göre.
Evet.
Ee,
E'si şu, e, cinayet sırasında Ali kurbanına oldukça yakın mesafedeymiş.
demek ki dibindeymiş.
Evet.
Ama bu onun yaptığını ispat etmiyor.
Cinayet silahına ihtiyacımız var.
Raporlara ne oldu?
Birkaç saate hazır olur.
Giysilerin üzerindeki kan lekelerinin şekli önemli diye düşündü Başkomiser Orhan. Bu işin uzmanlarının bu şekillere bakarak saldırının biçimini, saldırıda kaç kişi olduğunu, saldırıda kullanılan silahın ya da cismin niteliğini, saldırganların birbirine olan durumunu ve hatta mağdura olan yakınlığını dahi söyleyebileceğini biliyordu.
Ünsal Hoca döndü mü konferanstan?
O yarın dönüyor başkomiserim.
Tamam. Kolay gelsin.
Sonunda Başkomiser Orhan şüphelerini kanıtlayacak delillere ulaşmıştı. yirmi üç plakalı beyaz Şahin'in içinde bulunan kan lekelerinin D N A'sı, ölen Ahmet Emin'in D N A profilini tuttu. Diğer yandan laboratuvardan gelen raporlar Ali ile Sertaç'ın o gece o bahçede olduğunu kanıtlıyordu ama cinayet silahına hala ulaşılamamıştı.
Arabadaki kan Ahmet Emin'e aitmiş.
Cinayet anında olay yerinde olduğunu da kesinleşti.
Yani komiserim, şimdi arabadaki kan amcam elektrik tamircisi ya. Yani belki bir yerini kesmiş olabilir. Yani aynı kan grubundan olabilirler değil mi?
Ulan sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün be. <laughs> Abi çok tatlı çocuk bu ya. Bana bak ulan zibidi. Oyun mu oynuyoruz lan burada? Film mi çekiyoruz oğlum? Ulan ağzından iki laf alacağız diye sabahtan akşama kadar polisçilik mi oynayacağız burada? Bana bak ulan, yırtarım oğlum seni.
Selim.
Anlat çocuğum. Hadi anlat.
Hepsi Sertaç'ın suçuydu. Gece Sertaçlar'daydık. Film izledik. Bira falan içtik. Sonra karnımız acıktı. Kafamız bayağı iyiydi. Amcamın arabasının anahtarını gizlice alıp kaçırdım. Her zaman gittiğimiz dürümcüye gittik.
Keyfimiz yerindeydi. Karnımızı doyurduktan sonra eve gitmek için yola çıktık.
Saat kaçtı?
Bilmiyorum. Bayağı geçti.
Ne oldu oğlum, niye durduk?
Oğlum çok sıkıştım ya. İki dakika bekle de şurada yapıp hemen geleyim.
Oğlum biri görecek, rezil olacaksın ya.
Kim görecek oğlum gecenin bu vakti?
Dur bekle, ben de geliyorum.
Oğlum niye bağırıyorsun bu kadar ya? Millet uyanacak.
<laughs> Bana söylüyorsun, sen kendine bakasın.
Tamam hadi yürü hadi. Hadi.
Oğlum girilir mi buraya ya?
Ne olacak ya? Hiçbir şey olmaz ya.
Oğlum milletin bahçesi var, bağı var.
Ya tamam da oğlum sus biraz ya.
<laughs> Şöyle geç.
Gel, gel. Bağırma, millet uyanacak ya.
Oğlum heyecandan yapamıyorum ha.
Oğlum ya bağırmasana, millet uyanacak.
Ne oluyor lan orada? Kimsiniz lan siz? Ha? Kimsiniz lan?
Bana bir tane patlattı, ben yere düştüm. Ben de hemen birden tornavidayı çektim. Kendimi korumak için, yani müdafaa etmek için tornavida...
Dur, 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 dur şimdi dur, dur. Tane tane anlat. Tornavida nereden çıktı?
Ben elektrik tamircisiyim komiserim. Yani tornavidayı her zaman arka cebimde taşırım. Zaten hiçbir işe yaramadı. Adam bana bir iki tane daha patlattı. Ben yere düştüm. Tornavida yere savruldu. Ondan sonra yukarı baktığım zaman Sertaç zaten adamın gırtlağına tornavidayı sokmuştu. Yürü oğlum yürü.
İkimiz de şok olmuştuk. Sertaç sinir krizi geçiriyordu.
Ne yaptım oğlum ben, ne yaptım ya?
Oğlum bıraksaydın adam beni öldürecekti.
Mahvoldum oğlum ben, bittim bittim.
Oğlum bir sus ya, bir sus. Bir sus da düşüneyim biraz. Ulan!
Ne yaptınız tornavidayı?
Bilmiyorum komiserim. Sertaç herhalde camdan fırlattı.
Peki sopa? Sertaç sopayı neden aldı?
İnanın bilmiyorum komiserim. Çok olmuştuk.
Sopayı ne yaptınız oğlum?
Bilmiyorum komiserim.
Tamam tamam. Sonra ne oldu?
Ondan sonra arabadaki kanı temizlemek için Sertaç'ın çalıştığı tamirhaneye gittik.
Şimdi bak aslanım. Arkadaşın çoktan öttü. Hadi sen de bizi uğraştırma. Söyle nereye attın suç aletini?
Tamam oğlum korkma. Sonuçta arkadaşını korumak için yapmışsın. Adam itin tekiymiş zaten. İsteyerek öldürmedin ya.
Öldürmek mi?
Ulan arkadaşın itiraf etti. Sen öldürmüşsün Ahmet Emin'i.
Yok komiserim, ben hiçbir şey yapmadım. Adamı Ali öldürdü.
Kimsiniz lan siz? Ha? Kimsiniz lan?
Sopayı Ali mi aldı?
Evet.
Peki ne yaptı?
Bilmiyorum.
Ya tornavida?
Tornavida Ali'deydi.
Ne yaptın oğlum sen? Öldürdün adamı, öldürdün.
Ulan! Allah kahretsin, cam açılmıyor. Şunu camdan at.